Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Ayasofya'ya eşimle beraber e, gezmeye geldik. Böyle Esat Kavaklı'nın e, lokantasında oturup böyle bir çorba içeceğiz. Ondan sonra Ayasofya'yı gezeceğiz. Ondan sonra buradaki tarihi yerleri size göstermeye çalışacağız. İnşallah e, beğenirsiniz. Çok müthiş e, bir e, hava var burada. Bir manevi havası var yani buranın. İnşallah e, beğenirsiniz. Tabii e, şu güzelim Esat Kavaklı abinin yeridir burada. Onu da böyle gösterelim size. Evet, çok güzel bir mekan. Tabii. Sultanahmet'e geldiğiniz zaman şurada Esat Kavaklı abimizin yeri var. Ve oraya da gelip dinlenebilirsiniz. Güzel bir bahçesi var. Evet, güzel bir bahçesi var. Oturma salonu var. İşte. Evet. Otur. Ha. Şöyle bir dakika. Otur da. Evet. Selamünaleyküm abisi. Şu Esat abinin mekanını gösterebilir miyim? Kendi şeyimden. Ee, teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar, Esat abinin mekanı yerine geziyoruz. Evet. Burası Esat abi yeri. Esat Kavaklı'nın yeri. Şöyle. Bu onun mekanı. Gördüğünüz gibi. Şu aile yeri. Çok e, abimiz e, yeğenidir.
Ben yeğeniyim.
E, zaten benziyor.
Merhabalar.
<laughs> Tiplerine de benziyor. Kardeşi olursun değil mi?
Yok, ha kardeş oluyorum.
Ablasının o.
Kardeş oluyorum.
Kardeş mi, ablası oğlu?
Kardeş oluyorum.
Kardeş oğlu. Evet. Şimdi yeğen olunca iki çeşit <laughs> yeğen olur.
Evet, olabilir.
Bir abladan, bir e, e, kardeşten.
Allah razı olsun.
Evet, Allah sizden razı olsun. Aslan Elazığlısı.
Elazığlıyız, evet.
Aslan Kakoş bizden yani.
Halk Allah razı olsun.
Yeni mahallenin gülleri bunlar. <laughs> Tamam. Evet abi. Ee, böyle güzel bir mekanı vardır. İnşallah buraya geldikleriniz zaman e, arkadaşlar e, Sultanahmet'e geldikleriniz zaman şurayı es geçmeyin. Gelin burada dinlenin. Rahat. Ee, Şey, burada yani e, Müslüman kardeşler olarak da gelip burada namaz da kılabilirsiniz. E, yemek de yiyebilirsiniz. İslami şe- şekilde çok rahat bir güzel yer. Ama çok nezih bir e, mekan. Gerçekten güzel bir mekanı var. E, ben beğendim. Eşimle beraber geldim e, e, gezmeye. Burada da bir hoşuma gitti. Çektim. Evet. Böyle güzel bir nezih bir yer yani. Ferah bir yer yani, böyle basık bir yer değildir yani. Gerçekten e, insan gelip rahat oturup dinlenebilecek nezih bir yer yani. Evet, inş- inşallah beğenirsiniz. Ee, beğenip e, inşallah bu mekana da bu tarafa geçen a, takipçilerim lütfen Esat Kavaklı abinin yerine gelin. Teşekkür ederim. Hepinize selamlar.